Şimdi özgeçmiş hazırlama konusunda bazı eksikliklerimiz olduğunu düşünerek bu noktaya geldik ve sizlere de uygun bir tarih belirleme adına bir anket çalışması yaptık. Hafta sonu akşam üzeri yapalım dendi. Onun için bugün bir özgeçmiş hazırlama üzerine bir e, seminer düzenleyelim istedim. Şöyle elimizde yüzün üzerinde özgeçmiş var. Birçok arkadaşımız belki iş buldu. Ne güzel. Daha da güzellerini bulsunlar isteriz. Bir kısmı da hala iş arayışına devam ediyor. Bu süreç içerisinde de ne yapmaları gerektiği konusunda, özellikle özgeçmişlerinin hazırlanmasında nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda da benim acizane az bir tecrübem var. Onu da sizlerle paylaşayım isterim. Belki biliyorsunuzdur, Denizli İMO Şube Sekreteriyim. Adım Muhammed Demirkollu. Aynı zamanda Sanal Şantiye diye bir internet sitemiz var. 15 senedir de orada sektör için, sizler için, meslektaşlarımız için mücadele veriyoruz, uğraş veriyoruz. Bu süreç zarfında birçok tecrübemiz oldu. Bunları da elimizden geldiği kadar bilgi paylaştıkça artar düsturuyla sizlere aktarmaya çalıştık. E, şimdi de İMO Denizli bünyesinde kime ne kadar faydalı olabiliriz onun için mücadele veriyoruz açıkçası. E, ben bu özgeçmiş konusunda bana gelenlerde şöyle bir göz gezdirdim. Genelinin hazır CV olduğunun farkına vardım. Şöyle ki, yani ben bunu kendim de sektörün içinde olduğum için gelen CV'ye bakıyorum, Canva'dan gelmiş. Yani veya Kariyer.net'ten çıkarıp özgeçmiş gönderen var. LinkedIn'den sayfa görüntüsü alıp gönderen var. Ben örnek veriyorum. Bir özgeçmiş bu değil arkadaşlar. Yani hani tabii ki yapabilirsiniz. Canva'dan da hazırlayabilirsiniz. Ama bunun Avrupa Birliği standartları var. O standartlara göre hazırlanması lazım. Veya siz bir kurumsal firmaya başvuracağınız zaman iş görüşmesine sizi çağırmaları için bir seçerinin olması lazım. Bu nedenle de şöyle örnek vereyim. Atıyorum 100 kişi başvurdu. Yani bir kişi alınacak, 100 kişiden bir kişi. Sizi seçmeleri için bir sürü kritere dikkat edip ve onları elemeleri gerekiyor. Ben bu noktada bir işveren olsam öncelikle hazır CV'lerden bir kısmını elerim. Onu bir alt konjonktürde başkalarının incelemesi için veririm ki e, emek harcanmış, çaba sarf edilmiş özgeçmişlerin daha değerli olduğunu düşünerek onlara yönelirim. Bu noktada şimdi bir CV hazırlamada Canva'dan hazırladınız, gönderdiniz. Karşı taraf ilk şunu düşünüyor olabilir. Ya bu arkadaş acaba Word, Excel kullanmayı bilmiyor mu?
Tabii yeteneklerinizi ability olarak yazıyorsunuz. Word, Excel. Ama hazır bir CV şablonu alınmış, kullanılmış ve gönderilmiş. Ben buna dikkat edeceklerine adım gibi eminim. Bu nedenle de dedim ki yani bir seminer düzenleyelim, ne yapabiliriz, nasıl geliştirebiliriz kendimizi bir ölçüp tartalım. Şimdi profesyonel Avrupa Birliği standartlarında bir özgeçmiş akıcı olmalı arkadaşlar, sıralı olmalı ve sade olmalı. Bu özgeçmişte şu an için bilmiyorum birçoğunuzun hani yeterlilikleri veya aldıkları kurslar ne durumda ama 3 sayfayı geçmemeli. Ve sayfa içerisinde özgeçmişinizle ilgili bilgilerde mesela adam sertifikasını yazıp koyuyor. Hayır, konulmamalı. Kesinlikle özgeçmişinize sertifikalar, şeyler konulmamalı. Tamam, öyle bir yeteneğin var. Sen işe başvurmuşsun. Seni çağırırlarsa onu gönderirsin. Şimdi Türkiye'deki özgeçmişlerde dediğim gibi kısa, sade ve anlaşılır olmalı. Türkiye'deki özgeçmişlerde fotoğraf kullanılıyor. Genel manada kullanılıyor. Avrupa'da kullanılmıyor. Niye kullanılmıyor? Avrupa sizin şekli duruşunuza, şemalinize bakmaz. Türkiye'de örnek veriyorum başörtülü mü, değil mi? Bu bir seçenek unsuru olabiliyor bazı firmalarda. Onu geçtim. Adınız Deniz'se Deniz Hanım mı, Deniz Bey mi? Yani cinsiyetinizi belirtmediğinizde bunlarla karşılaşabiliyorsunuz. O nedenle fotoğraf koyulabilir diye görünüyor Türkiye'de. Fotoğraf koyabilirsiniz. Ben sizlerden bana mesaj atan olursa kendi özgeçmişimi bir format olarak hazırladım. Onu da sizlere göndereceğim. Onun üzerinden de hazırlayıp istediğiniz iş yerlerine özgeçmişinizi gönderebilirsiniz diye tahmin ediyorum. Bir saniye. Şimdi özgeçmişinizde isminiz, soy isminiz fotoğrafın altında olacak. İsim soy isimden sonra telefon, iletişim bilgileriniz, telefon ve e-mail adresiniz. Arkadaşlar e-mail adresi çok önemli. E-mail adresinin forma olması lazım. Yani nedir? Atıyorum Crazy Girl 20 yok. Yani hani böyle özgeçmişler de oluyor. İşte ta çocukluğundan almış, gençliğinden almış, ergenliğinden almış mail adresi. Kesinlikle ve kesinlikle isminizi ve soy isminizi taşıyan bir mail adresi kullanın. Çünkü başvurduğunuz yer direkt buna dikkat edecektir. Elenmenize vesile olacaktır. O nedenle profesyonel bir CV'de profesyonel bir mail adresi mutlaka kullanın. Şimdi bunun dışında sizin özgeçmişinizde dikkat edecekleri yerlerin başında da LinkedIn hesabınız var mıdır?
LinkedIn hesabınız yoksa mutlaka ve mutlaka bugünden itibaren bir LinkedIn hesabı açın. LinkedIn hesabı olmayana artık gelecekte iş de vermeyecekler yani. Bunu adınız gibi emin olun. Abi, alırsınız iş ama yerel işler olur. İlerleyemez, kendinizi de geliştiremezsiniz. Çünkü büyük firmaların hepsi şu anda LinkedIn üzerinden iş ağını döndürüyor. Niye? E, iş orada, iş arayan orada. Çok daha basit, güzel bir iş ağı oluşturmuşlar. Ben 2007 yılında açmışım. 2007 yılından beri de aktif olarak LinkedIn hesabımı kullanıyorum arkadaşlar. Sizlere de özellikle CV'lerinize de bunu eklemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi özgeçmişinize kendinizi tanıtan yere yazdınız. Yazdıktan sonra adres. Adreste kesinlikle uzun uzadıya adresinizi tam yazmayın. Şöyle yazmayın. Nerede yaşıyorsunuz? İl, ilçe. Yok işte bilmem ne sokak, işte bilmem ne no ikinci kat. Yani kimse size hediye göndermeyecek. Kimse size posta göndermeyecek. Siz özgeçmişinizde sadece nerede olduğunuzu belirteceksiniz. İlerleyen safhalara geçerseniz sizden zaten ikametgah bilgisini, işe girişinizi de isteyecekler. O nedenle kısa ve öz il, ilçe yazın, tamam mı? E, yani detaya gerek yok adreste. Buna da dikkat ederseniz sevinirim. İkinci kısma gelelim. Birinci kısmı atlattık. Birinci kısım kendinizi tanıtır bölge. İkinci kısımda da özet bir bilgi yazmanız gerekiyor. Kısa, kendinizi net bir şekilde karşı tarafa aktarabilecek, işte yaşınız olur, doğum tarihiniz olur, kariyer hedefiniz olur, medeni durumunuz olabilir. Çünkü bizim medeni durum inşaat sektöründe çok etkili arkadaşlar. Yani şimdi evli birini atıyorum Denizli'den Bursa'ya iş için götüremeyeceklerini düşünüp eledikleri oluyor. Bu nedenle de yani orada da belirtmeniz gerekiyor. Evliyim ama eşimle beraber gelebilirim gibi. Çünkü bu elenmenize sebep olabilir. Tamam, bunlara dikkat edin. Ondan sonra önemli bir eğitim bilginiz varsa bu özet kısmına mutlaka girin. Nasıl? Atıyorum doktora yapmışsınızdır. PhD olarak girin. Yani o konuda uzmanlığınız vardır veya yüksek lisans yapmışsınızdır veya iş sağlığı ve güvenliği uzmanısınızdır. Mutlaka orada belirtin. Veya bir yazılım dili biliyorsunuzdur. Mutlaka orada o kısa özetin içinde bunları belirtin. Yabancı bir uyruğunuz varsa veya yurt dışında doğduysanız bunu mutlaka o kısa özet bilginin içerisinde belirtin. Ve en önemlisi bizim o kısımda, özet bilgi kısmımızda sürücü lisansınız var mı? Yani ehliyetiniz var mı? Bunu belirtin. Çünkü inşaat mühendisliğinde, inşaat sektöründe en önemli şey araç kullanabilmek. Yani araç kullanamıyorsanız birçok işten eleniyorsunuz arkadaşlar. Yani sürücü belgeniz varsa mutlaka yazın, yoksa da mutlaka sürücü belgesi alın. Bize üniversite birinci sınıfta hocamızın ilk tavsiyesidir. Mutlaka sürücü belgesi alın çünkü yarın size soracak.
Şimdi üçüncü kısma geçiyoruz. Üçüncü kısımda eğitim bilgileri. Eğitim bilgilerinde de arkadaşlar günümüzden geçmişe doğru ilerleyeceğiz. Nasıl ilerleyeceğiz? Yani en son bitirdiğiniz iş ve en son bitirdiğiniz eğitim durumu. Yani üniversitenin yüksek lisansında şu bölümünden mezun oldum. Üniversitede lisansta şu bölümden mezun oldum gibi geriye doğru bunu liseye kadar ve liseyi yazmayamanızı tavsiye ediyorum ama liseniz özel bir lisedir. Bunu mutlaka yazın. Atıyorum bir kolejdir veya Galatasaray Lisesi'dir. Gerçi bunların çoğu işsiz değil ama ben Denizli üzerinde söyleyecek olursam ben Teval Anadolu Lisesi mezunuyum. Benim için bir Teval ayrıcalıktır zihniyeti vardı yıllarca. O nedenle ben mutlaka bunu yazarım. Ve Teval Anadolu Lisesi'nden başlayarak günümüze doğru gelirim. Ama hani size bir artı katacağını düşünüyorsanız yazın. Düşünmüyorsanız ki katabilir ama bakın yani bunu da altını çizerek söyleyeyim. Sizi orada işe alacak insan sizin lisenizden mezundur ve tercih sebebi olarak sizi ön plana çıkartabilir veya öne alabilir. Bunu mutlaka dikkate de alın diye tavsiyede bulunabilirim. Şimdi bu eğitim bilgileri kısmında üniversite hayatınız içerisinde varsa AIESEC'le gittiğiniz yurt dışı seyahati, orada aldığınız bir yıllık veya 6 aylık eğitim, Erasmus mutlaka belirtin. Nereye gittiğinizi mutlaka yazın ki bunlar da sizin tercih sebeplerinizden birisi olsun. Şimdi bir sonraki bölüme geçelim. Dördüncü kısım iş deneyim kısımları. Şimdi burada belki arkadaşlar geliyor bana şunu söylüyor. Abi ben sıfırım. Arkadaşlar siz kesinlikle sıfır değilsiniz. Bunu bir kenara not edin. Siz yıllarınızı bu mesleğe vermişsiniz ve 20-22 yıldır, 24 yıldır, 25 yıldır örnek veriyorum. Bu mesleği edinmek için okumuşsunuz. Siz sıfır değilsiniz. Bunu bir kafanızın kenarına bir noktaya not edin. Üniversiteden de staj yapmadan mezun olmuyorsunuz. Bu nedenle de hiç işe girmediyseniz mutlaka ve mutlaka staj bilgilerinizi yazın. Yani ben staja gittiğinizi tahmin ederek bunu söylüyorum. Çünkü eskiden bizim zamanımızda naylon staj dedikleri kavram vardı. Staja gitmeden staj saydıran arkadaşlarımız oldu maalesef. Ben bunu kesinlikle tavsiye etmiyorum. Doğru da bulmuyorum. Hala var mıdır onu da emin değilim ama staj bilgilerinizi mutlaka ve mutlaka yazın ki sizin neyle uğraştığınızı veya nasıl bir tecrübe edindiğinizi ilk işe alımda, ilk intibada göz önünde bulundurarak ona göre hareket etsinler. Bunun dışında iş deneyimleri bölümünde eğer üniversitede work and travel yapmışsınızdır, gitmişsinizdir, çalışmışsınızdır, garsonluk yapmışsınızdır, Üniversitenin X bir kurumunda veya başka bir yerde çalışmışsınız, baristalık yapmışsınızdır. Mutlaka bunları belirtin. Çünkü sizi işe alacak insanlar bunlara dikkat ediyor. Bu adam daha önce çalışmış, bir iş tecrübesi var ama bu hiç çalışmamış, biz bunu tercih edelim diyebiliyorlar. Yani ya garsonluk deyip utanıp yazmamazlık yapmayın. Mutlaka mutlaka orada yaptığınız işin tecrübesi olarak onu yazın. Tamam mı arkadaşlar? Bunun dışında bir sonraki kısım bilgisayar bilgisi, yani ne diyeyim, abilities, yetenekler kısmına geliyoruz. Yani ne yapabiliyorsunuz? Bilgisayarda Word, Excel biliyor musunuz? Atıyorum bizim bölüm özelinde AutoCAD, yani arkadaşlar bir insanın inşaat mühendisliğinde veya mimarlıkta AutoCAD bilmeden mezun olmaması lazım. Okulda göstermiyorlar. O zaman siz kendiniz öğreneceksiniz. Bunun şimdi online kursları var, şeyleri var. Biz İMO Denizli olarak bunu da Eylül ayında açacağız bir kurs. Mutlaka ve mutlaka AutoCAD bilgisi, program bilgisi edinin. Çünkü şöyle düşünün, siz işverensiniz. Size bir iş başvurusu geliyor ve bakıyorsunuz başvuruda adam ben diyor AutoCAD bilmiyorum, ben şu programı bilmiyorum. Yanında bir başvuru daha var. O arkadaş AutoCAD biliyor, başka bir program biliyor. Hangisini tercih edersiniz? Ya, program bileni öncelikli olarak tercih edersiniz. Yani bunları öğrenin ve oraya da mutlaka yazın. Yabancı dil bilginiz çok önemli. Ben okurken şey demişlerdi, yani ileride iki yabancı dil bilmeyene iş vermeyecekler. Şu anda tabii ki birçoğumuz ne kadar yabancı dil öğrenebiliyoruz, ne kadar öğrenmeye yönlendiriliyoruz tartışılır. Ama yabancı dil bilginizi mutlaka seviyesinde yazın. İngilizceyi atıyorum şeyde böyle de bilirsiniz yani CV'nin içinde. İşte iyi derecede konuşuyorum, iyi derecede anlıyorum, orta derecede konuşuyorum. İşte yani onların seviyesi var biliyorsunuz B1, C1, A1. Bunlara göre bölümleyebilirsiniz. Yabancı dilinizi mutlaka belirtin. Ama Türkiye'de bir yere CV gönderiyorsanız Türkçe biliyorum yazmayın. Niye? Ya arkadaş zaten bu senin ana dilin. Yani sen ana dilini biliyorum diye yazıyorsan bilmiyordu da mı öğrendi? Yabancısındır. Yani Türkiye'ye gelmiş okumuşsundur, anlarım. Ama Türkiye'de Türkçe biliyorum, ana dilim, bunu yazmayın kesinlikle. Çünkü oradaki sizin yeterliliğiniz İngilizcedir, Almancadır, Rusçadır. Buna yönelik. Ha, Arapça biliyorsunuzdur. Az da olsa biliyorsunuzdur. Bunu mutlaka yazın. Şu anda günümüzde birçok ülke Türkiye'den mühendisi Arapça biliyor diye alıyor. Tabii bunların birçoğu oradan gelenler, o kökenli insanlar ama siz de biliyorsanız bunu mutlaka yazın ki tercih sebebi olabilirsiniz diye belirtmek isterim arkadaşlar.
Bir sonraki bölüm, 6. bölümümüz hobiler kısmı. Yani hobiler ve gönüllülük diye ayırıyorum ben bunu. Şimdi üniversite hayatınızda veya hali hazırda devam eden gönüllülük çalışmalarınız varsa, nasıl gönüllülük? Atıyorum Genç Kızılay, atıyorum Genç İMO. Ben burada işte şu alanda çalıştım. Ben Kızılay'da şu alanda çalıştım. İşte stand açtım. Standlarda insanlarla konuştum. Ben kendi özelimde söyleyeyim, biz temacıydık mesela. Genç tema olarak Türkiye'de ödül almıştık üniversitedeyken. Projelerimiz vardı, o projeleri geliştirdik, o projelerin üzerinden devam ettirdik. Türkiye'de Pamukkale Üniversitesi ödüllendirildi falan. Yani ben hali hazırda da kendi adıma söyleyeyim, Dağ Arama Kurtarma Derneği diye bir derneğimiz var. Onun kurucu üyesiyim. Ve bunu CV'me yazmaktan da onur duyuyorum. Niye? Şimdi bu bakıyor adam, iki aynı CV var. Ben gönüllülük çalışmalarında bulunmuşum. Ekstralarım var. Kimi tercih edecek? Tabii beni tercih ediyor. Ha, tabii bu biraz referanslara da giriyordu ama referanslara biraz daha geleceğim. Şimdi hobiler kısmında. Hobin ne? Kitap okumak. Ya arkadaş, Türkiye'nin çoğu kitap okumuyor zaten. Ya ben kitap okumayı sevmiyorum arkadaşlar. Ben bunu hani şey olarak söylemiyorum. Ben tamam makale okuyorum ama kitap okumayı sevmiyorum. Böyle bir alışkanlığım yok. Şimdi bir iş görüşmesine gittiniz, buraya kadar geldiniz. Bu aşamada kitap okumak, en son okuduğun kitap ne diye soruyla karşılaşabilirsiniz. En son okuduğun kitaptan seni sorguya çekerler. Yani karşındaki adam kitap kurdudur. Seni bir anda eler, işsiz, işin, iş, yani o noktaya kadar işin vardır. O noktadan sonra işsiz kalırsın, işin olmaz. Bunu özellikle dikkat edin. Bak en son bir seminerde dinledim. Adam demiş ki bilardo oynama. Mülakata kadar çağırıyorlar. Mülakatta diyor ki adam, en son bilardo şampiyonumuz kim diyor. Ya ben hobi olarak oynuyorum diyor. Şimdi hobi ise bunu takip etmen lazım. En son bilardo şampiyonumuz ne? Satranç. Satranç oynama. Adam getiriyor sana satrancı, önüne koyuyor. Diyor ki hadi bakalım bana bir anlat, şu hamleyi nasıl yapacağız? Yani bunları özenle seçin hobilerinizi. Oyun oynamaktır. Atıyorum bilgisayar oyunu oynamaktır. Bu bir hobidir yani. Dağa tırmanmaktır. Bu bir hobidir. Benim mesela öyle bir hobim var. Yani dağa tırmanmak gibi veya dağcılık yapmak gibi bir hobim var. Benim tiyatroculuk gibi bir hobim var. Ama var. Bununla ilgili de karşıya cevap verebilirim. Yani cevap verebileceğiniz hobileri yazın mutlaka. Yani bu hobi olsun, burası da olsun. Kesinlikle yapmayın. Referanslar kısmına gelince günümüzde KVKK yasası var arkadaşlar. KVKK yasası gereğince referansları şu anda istenince verilecektir yazmanız gerekiyor. Ha, sizi birisi bir yere göndermiştir. O zaman yazarsınız. Şu arkadaş referansımdır diye. Ama bir firmaya başvurduğunuzda bunu mutlaka deneyin. Benim nacizane tavsiyem.
Kişisel verilerin korunması kanunu gereğince şu an için bilgi paylaşamıyorum. Referansım vardır. Referanslar istendiğinde verilecektir. Ki sizi işe alım aşamasında o noktaya kadar takip ettilerse bununla güzel bir şekilde karşılanacağını düşünüyorum. Ki şu anda günümüzde öyle. Size geri döneceklerdir ve diyeceklerdir ki referans verebilir misiniz? Referanslarınızı da mesela iş hayatınızda devam ediyorsunuzdur. Yeni bir işe gireceksinizdir. Önceki iş yerinizden bir yöneticinizi yazabilirsiniz. Hiç işiniz yoktur. Yeni işe gireceksinizdir. Bir hocanızı referans verebilirsiniz. Yani bakın bunlar iş bulma vesileleridir. Staj yapmışsınızdır. Staj yaptığınız yerdeki kişileri referans verebilirsiniz. Hepsini geçtim. Biz birçok seminer düzenliyoruz. Birçok şey yapıyoruz. Bakın şu anda 5 kişiyiz. Şimdi şu 5 kişiyle ben daha samimi olmayı düşünürüm. Ve benle konuşursanız gelecekte ben size referans olmak isterim. Niye? Ama ben sizi tanırsam bunu yaparım. Yani bir yere girip çıkmak, network oluşturmak sizin için referanstır. Bu konuda da ben yani size kesinlikle ve kesinlikle şunu tavsiye ederim. İMO'ya gelin, İMO'daki etkinliklere katılın ki network'ünüz gelişsin, referansınız olsun. Sizin iş bulmanızı da hızlandıracaktır bunlar arkadaşlar. Yani bu noktada tavsiyelerimi not aldınız mı bilmiyorum. Ben birazdan sizlere kendi CV'mden bozduğum, yani kişisel bilgilerimi kapattığım bir kısmı paylaşacağım. Gerçi numaramı da biliyorsunuz. Bana da her zaman ulaşabilirsiniz. Ama şunu unutmayın. Emek yok ol, bir annemin bir lafı vardır. Emek olmazsa yumak olmaz diye. Emek göstermediğiniz bir özgeçmişle çok ileriye gidemezsiniz. Hazır özgeçmişlerle çok ileriye gidemezsiniz. Bu nedenle Word dosyası üzerinden hazırladığınız bir CV'yi, bakın Word dosyası üzerinden hazırladığınız bir CV'yi PDF'e dönüştürerek işe başvurun. Yani sizin elinizde sürekliliği olabilecek, gelişime açık bir özgeçmişiniz olsun. Hali hazırda hazır şablon kullanılmış özgeçmişleri elediklerini düşünürseniz bu sizi her zaman 1-0 öne geçirecektir arkadaşlar. İkincisi, LinkedIn hesabınız yoksa mutlaka ve mutlaka bu hesabınızı açın. Çünkü işin şu anda benim kendi şahsi görüşüm %70'i orada dönüyor. Büyük işlerin %70'i orada dönüyor. Örnek veriyorum. Kendi adımdan vereyim. Yani bir iş yaptık. O işle ilgili ben oraya fotoğraflar gönderdim, videolar attım. Bana başka bir firma İstanbul'dan mesaj gönderdi. Bize dedi ki sizin gibi dedi bir inşaat mühendisi lazım. Düşünür müsünüz bizle çalışmak dedi. Ben reddettim. Keşke reddetmeseydim. Yıllar sonra pişmanlığımı duydum ama o zaman için reddettim. Bakın oradaki etkileşimim bana iş olanağı sağladı.
Ve ne diyorum? 2007'den beri ben orayı kullanıyorum. Her daim orası da artık daha da revaçta olacak. Yakın gelecekte kesinlikle ve kesinlikle LinkedIn hesabınız var mı diyecekler. Ona göre de hareket edecekler. Çünkü orası sizin için bir bilgi havuzu, bir geçmiş havuzu. CV'nizi istemeden sizi görebilecekleri yer. Ve orayı da mutlaka kullanın. Ha, şunu söyleyeyim. CV olarak LinkedIn hesabınızı da kullanmayın. Kendi özel CV'niz olsun. Çünkü oradaki ilanlara bile özgeçmişinizi, CV'nizi girin diyorlar. CV nedir? Onu da söyleyeyim. Curriculum vitae diye bir kelime. Latince özgeçmiş demek. Curriculum vitae'nin kısaltılması, yani bir yabancı kelime CV. Biz genelde Türkçe olarak kullanmanızı tavsiye ediyorum ben. Özgeçmiş olarak girin. Son olarak da hepinize bir küçük tavsiyem var. İşe girersiniz, staj yaparsınız, birisiyle tanışırsınız. Bu sevgiliniz de olabilir veya aileniz de olabilir. Hiçbir kapıyı çarparak çıkmayın. Bakın, çarparak çıktığınız kapı yarın öbür gün size muhtaçlık duyurabilir. Hiçbir kapıyı çarparak çıkmayın arkadaşlar. Yani sen istediğin kadar büyük özgeçmiş doldur. En son işinden kavgalı ayrılmışsındır. Senin bir sonraki işini bu etkileyebilir. Güzellikle ayrılın. Yapamıyorsanız yapamadığınızı belirtin. Veya işe girdiniz, oradaki işten memnun değilsiniz. Kesinlikle kavga etmeyin. Güzel, dürüst fikirlerinizi beyan ederek işinize devam edin. Bunu kesinlikle kesinlikle not edin. Hiçbir kapıyı çarparak çıkmayın arkadaşlar. Yani benim size anlatacağım bu kadar bugünlük. Gönül isterdi ki 15-20 kişi olsun. 5 kişiydik. Ben çok mutlu oldum. En azından 5 kişiye faydamız oldu. Valla daha sonra yine yapabilir miyiz bilmiyorum. Belki bir video çekebilirim. Onu da atabilirim. Sizlerden isteyen olursa arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bana bir yazsın. Ben şeyi göndereceğim sizlere. Bir şöyle e, hazırladığım özgeçmişim var. E, onu da sizle paylaşacağım. Benim orada İngilizce geçmiş bilgilerim var. Onları silip kendi bilgilerinizi yazarsınız. Zaten dediğim gibi kişisel verilerim kısmını kapattım. Tavsiye niteliğinde küçük notlar da yazdım. Onun üzerinden bir özgeçmiş hazırlarsanız sizler için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Ve yine söylüyorum, hazır şablon CV'lerden uzak durun. Word üzerinde hazırlayın ve göndereceğiniz zaman mutlaka PDF'e dönüştürüp öyle gönderin. Tamam mı? Birazdan da zaten kapanacak sistem. Varsa sorunuz diyeceğim ama çok Vaktimiz de yok. O nedenle de isterseniz burada kapatalım. Ben çok mutlu oldum. E, Yine başka talebiniz şeyiniz olursa dediğim gibi her daim bana yazabilirsiniz. Benden talepte bulunabilirsiniz. Ben size şimdi isterseniz gruba mı atalım? Nasıl yapalım arkadaşlar? Hemen kısaca oylayalım. İsterseniz tek tek sizler bana yazın. Ben size hazır o şablonu gönderivereyim. Onun üzerinden yapın veya onun benzerini yapın. Bundan sonraki CV'leri o şekilde istediğiniz yere gönderin derim. Var mı söylemek istediğiniz bir şey? Anladığım kadarıyla yok. Arkadaşlar ben dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bence bu çok önemli. Umarım faydam olur. Umarım faydamız olur. Güzel işlerde çalışırsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kayda aldım. Bunu da burada kapatıyorum.